Finans Podcast'inden herkese merhaba. Bu hafta Finans Podcast'inde gerçekçi ve spesifik finansal hedefler konusunu işleyeceğiz. Hedef koymak finansal olarak güçlü ve istikrarlı bir hayatın temel adımlarından biri. Önemli olan sadece hedef belirlemek değil, bu hedeflerin gerçekçi ve ulaşılabilir olmasını sağlamak. Birçok insan finansal bağımsızlık ya da büyük birikim hedefleri koyarken bu hedeflere ulaşma süreçlerini netleştirmeden sadece hayal kurmakla yetiniyor. Oysa ki gerçekçi ve spesifik hedefler hem finansal disiplini sağlamak hem de zamanla başarıya ulaşmak için şart. Bugün sizlere nasıl gerçekçi ve spesifik hedefler belirleyebileceğinizi ve bu hedeflere nasıl adım adım ilerleyeceğinizi anlatmak istiyorum. Öncelikle finansal hedefler belirlerken ölçülebilir ve zamana yayılmış hedeflere odaklanmak çok önemli. Aylık gelirimi bu yıl bitmeden iki katına çıkaracağım veya varlıklarımı yıl sonuna kadar yüzde elli artıracağım gibi, daha çok para biriktirmek istiyorum gibi belirsiz hedefler yerine on iki ayda elli bin T L biriktireceğim ya da her ayın sonunda beş yüz T L yatırım fonuna koyacağım şeklinde net hedefler belirlemek süreci daha yönetilebilir kılar. Böylece ne kadar birikim yapmak istediğinizi bilir ve her adımda performansınızı değerlendirme fırsatı yakalarsınız. Mesela birikim hedefinizi belirlerken aylık gelirinizin yüzde kaçını ayırabileceğinizi ve harcamalarınızı nasıl optimize edebileceğinizi hesaplayarak daha gerçekçi bir plan oluşturabilirsiniz. Bunun yanında büyük hedefleri daha küçük parçalara bölmek de çok etkili bir strateji. Diyelim ki uzun vadede bir ev satın almak istiyorsunuz. Bu büyük hedefi öncelikle peşinat için birikim yapmak, ardından bankaların sunduğu konut kredisi seçeneklerini araştırmak ve sonunda uygun bir evi satın almak gibi aşamalara ayırabilirsiniz. Bu tür bir yaklaşım motivasyonunuzu yüksek tutmanızı ve süreç boyunca her adımı kontrol edebilmenizi sağlar. Küçük adımlarla ilerlemek sizi büyük hedeflerin altında ezilmekten kurtarır ve her aşamada başarı hissi yaşamanızı olanak tanır. Bunun önemini de ara ara burada dile getiriyorum ve hala ikna olmadıysanız dikkate almanızı tavsiye ederim. Gerçekçi hedeflerin bir diğer önemli noktası hayatın beklenmedik anlarına hazırlıklı olmak. Örneğin işsizlik, sağlık harcamaları veya beklenmedik bir acil durum için fon oluşturmak sizi zorlu dönemlerde korur. Bunu hedeflerinizin bir parçası haline getirin. Örneğin önümüzdeki altı ay içinde üç aylık yaşam masraflarımı karşılayacak bir acil durum fonu oluşturacağım gibi bir hedef belirleyin. Bu size finansal güvenlik sağlayacak ve beklenmedik harcamalar karşısında daha rahat hareket etmenize olanak tanıyacak. Uzun vadeli hedeflerinizi belirlerken Kişisel risk toleransınızı da göz önünde bulundurmalısınız. Örneğin birikimlerinizin bir kısmını yatırım yapmak için ayırmak istiyorsanız hisse senetleri, fonlar veya kripto paralar gibi farklı yatırım araçlarını değerlendirin. Ancak bu süreçte yatırım yaparken ne kadar risk alabileceğinizi ve bu risklerin sizin üzerinizde yaratacağı baskıyı düşünmek de çok önemli. Hedefiniz beş yıl içinde kurşun geçirmez bir yatırım portföyü oluşturmak olabilir. Ama bu süreçte piyasa dalgalanmalarına nasıl dayanabileceğinizi ve hangi yatırım araçlarının size uygun olduğunu anlamak için araştırma yapın ve ufak adımlarla başlayın. Finansal hedeflerin bir diğer kilit noktası bu hedeflere ulaşmak için bütçe oluşturmak ve bu bütçeyi takip etmek. Bir bütçe planı hazırlamak harcamalarınızı ve tasarruflarınızı kontrol altında tutmanızı sağlayacak. Her ayın başında bir bütçe oluşturup harcamalarınızı planlayın. En azından öngörülebilir harcamalarınızı planlayın. Bütçe size hedeflerinize ulaşma sürecinde yol gösteren bir harita gibidir. Özellikle online bütçe yönetimi uygulamaları bu konuda oldukça işinize yarayabilir ve her adımda sizi daha motive hissettirebilir. Hedef belirlerken motivasyonu yüksek tutmak ve finansal hedeflerinizin sizin için anlamını belirlemek de önemli. Daha erken emekli olma hedefiniz varsa bu hedefin sizin için ne anlama geldiğini derinlemesine düşünün. Emeklilikte nasıl bir hayat yaşamak istiyorsunuz? Seyahat etmek mi? Hobilerinize vakit ayırmak mı? Yoksa sevdiklerinize daha fazla zaman geçirmek mi? Bu sorulara vereceğiniz yanıtlar sizi motive ederken aynı zamanda hedeflerinizi de netleştirir. Çünkü hedeflerinizi bir anlamda doldurmak o hedefe ulaşma sürecinde sabırlı ve istikrarlı olmanızı da sağlayabilir. Her adımda neyi başarmak istediğinizi kendinize iyi öğretin. Bunu netleştirirseniz süreç yönetilebilir hale gelir. Yapacaklarınızı adım adım planladıktan sonra zaman zaman hedeflerinizi gözden geçirmeyi de unutmayın. Finans Podcast'inden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta bir başka ilgi çekici konuyla sizlerle olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.